Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün Perşembe ve e-futbola yeni gelen şeyleri size göstereceğim. Öncelikle şöyle bir ligime gidelim. Şöyle puan takas et diyelim. Şuradan. Kiralık oyunculara Michael Owen, Andrea Pirlo ve David Seaman, bunlar gelmiş. Sonrasında ise şöyle etkinlik PvP diyelim. Buraya ise 50 e-futbol kazanma şeyi gelmiş. Maçı gelmiş. Böyle bu maçları oynayarak. Yo, burada değil. Bakın <laughs> şaşırdım burada. Milli takım paketinde. Şurada 50 e-futbol paketi, 50 e-futbol kazanma şeyi var. Siz söyleyin artık. Anladınız siz. 50 e-futbol parası kazanıyoruz buradan. Şöyle paketlere gidelim. Paketlerde inanılmaz kişiler var. Şöyle sözleşme diyelim. Özel oyuncu listesi. Paketlere Erling Haaland, Harry Kane ve Rodrigo, bunlar gelmiş. Yanlarında ise çok böyle anlı şanlı kişiler yok. Kartlar güzel tasarlanmış. Ama burada en önemli kişiler Erling Haaland, Harry Kane ve Rodrigo. Şöyle bir yana gelelim. Haftanın takımı. Haftanın takımında ise Bukayo Saka. Ben bu arada 3 tane paket açtım buradan. Bukayo Saka, Federico Valverde, Enzo Fernandez, Stola, Maddison, Leon Goretzka, De Gea ve ligimizden Muhammed Can gelmiş. Trabzonspor'da hat-trick yapmıştı bildiğiniz gibi. Ve Trendyol Süper Lig paketi. Davinson Sanchez, Joao Mario. 3 büyüklerden Davinson Sanchez, Joao Mario, Mert Müldür ve Deniz Draguş. Trendyol Süper Lig paketi de böyle. Bu paket zaten önceden gelmişti. Geçen perşembe gelmişti. İşte geçen pazartesi gelmişti. Frank Lampard, David Beckham, Gilberto Silva ve yanlardaki renkli kartlar da bu şekilde. Buraya da geçtik. Messi, Suarez, Neymar paketi. Bu geçen cumartesi gelmişti. Böyle çok yüksek seviyeli oyuncular. Messi 108'e kadar çıkıyor. Size söyleyeyim böyle. Neymar, Messi, Suarez. Böyle bir paket. Yanındaki renkli kartlar da bu şekilde. Ve bildiğiniz gibi bu önceden gelmişti. İngiltere paketi. Premier Lig paketi. Bu şekilde bu da. Erling Haaland, Alisson Becker ve Ödegaard en yüksek seviyeli oyuncular bunlar. La Liga paketi. Burada da en yüksek seviyeli oyuncular Mamardashvili, Pedri, Rodrigo bir de Endrick. La Liga paketi de bu şekilde. Serie A paketi. Serie A paketinde ise en yüksek seviyeli oyuncular Lautaro, Dybala ve Guendouzi. Bu futbolcular.
Bu adaylı sözleşme zaten önceden gelmişti. Burada kimler var? Casemiro. Tanıdığımız Casemiro var. Başka da tanıdığımız kimse yok. Casemiro. Burada Japon paketi, Japonlarla işim olmaz. Burada Trendyol Süper Lig paketinde Gabriel Sara, Felix Uduokhai, Alexander Djiku gibi isimler var. Ve bu şekilde. Bir de paketlere geldiğimizde burada Milan paketi var 1500 TL'ye. Francesco, Paulo Fonseca, Rafael Leao, Theo Hernandez, Alvaro Morata, Mike Maignan, Emerson Royal, böyle böyle isimler. Bildiğiniz gibi Barcelona paketi daha önceden gelmişti. Yine de bir bakalım biz. Hansi Flick, Roberto Carlos diyecektim. Robert Lewandowski, Inigo Martinez, Rafinha, Jules Koundé, Dani Olmo. Burada tanıdık bir isim var. Ya Peña, sen Galatasaraylısın. Ve burada avatar var 300 TL'lik. Çok da yani <clears throat> çok da önemli bir şey değil bence. Ama almak isteyenler alabilir. Patrick Vieira paketi, bu da 500 TL'lik bir teknik direktör paketi. Arsenal paketi burada var. İçinde Arteta, Bukayo Saka, Declan Rice, Odegaard, William Saliba gibi isimler var. Steven Gerrard var burada. Teknik direktör paketi, o da 500 TL. Fernando Torres. Ben almıştım önceden. Leo Messi, içinde bir sürü Messi'nin yanında bir sürü de futbolcu veriyor. Mesela Messi'nin yanında McAllister, Frenkie de Jong, Ousmane Dembele, Julian Alvarez, Nicolas Otamendi, Marcus Acuna, Keylor Navas, Fabian Ruiz, Montiel, Arturo Vidal gibi isimler var. Neymar paketinde ise Neymar'ın yanında ise Neymar, Marquinhos, Donnarumma, Eşref Hakimi, Xavi Simons, Guimarães, Danilo Pereira, Arthur, Rafinha, Richarlison, Alex Sanchez ve böyle Neymar forması var burada. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.